Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman sonunda İdris'ten hesap sormaya gidecek. Yaman'a İdris'in bu işin içinde olduğunu söyleyen kişi Ferit olacak. Yaman İdris'in başına silah doğrulttu. Yaman İdris'i kesinlikle öldürmesin. Yaman bir de İdris yüzünden hapse girmek zorunda kalmasın. Yaman bir an önce İdris'i polise teslim etsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman aslında İdris'in tüm yaptıklarını öğrenmedi. Yaman sadece İdris'in geçmişte Karakoç ile birlikte kurduğu tuzağı öğrenmiş olabilir. Yaman İdris'in başına silah doğrulttu ve her şeyi bildiğini söyledi. O sırada Nana Yaman ile birlikteydi. Nana'nın hala konakta olduğunu biliyoruz. Bu nedenle İdris'in yalan söyleyerek her şeyi inkar edeceğini düşünüyorum. İblis İdris elbette bu işten bir şekilde kurtulmayı başaracak. İdris'in yalan söylemede ne kadar yetenekli olduğunu biliyoruz. Ama İdris kendini ele veren kişinin Nana olduğunu düşünebilir. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.